Segment e, toplantılarına gelince, segment toplantılarında şubenin e, ticari segmenti, KOBİ segmenti, bireysel segmenti, birebir segmenti, hangi segmentler tanımlıysa her bir satış grubu için mutlaka ayrı ayrı toplantı yapmak gerektiğini düşünüyorum ve bunun en az haftada bir, işlerin yolunda gitmesi halinde haftada bir, işlerin yolunda gitmemesi halinde hedeflerden uzaklaşılması durumunda daha da sık yapılması gerektiğini düşünüyorum. Haftada bir yapılan segment toplantılarında segmenti temsil eden arkadaşlarla birlikte şube müdürünün mevcut segmentteki hedef gerçekleşmeleri, iş performansını değerlendirmesi, elinde toplam ne kadar iş var, hangi dönem itibariyle ne hedefleniyor, elindeki işler bunlara yeterli mi veya neler ekstra yapılabilir, bir güzel bir şekilde iş performansını değerlendirmek gerekiyor. Burada bu toplantılar daha dinamik, daha hadi hadi, daha satış odaklı, bugün ne yaptık, yarın ne yapıyoruz, neler yapacağız, bu hafta ne yaptık, planımız ne, şu müşteride ne oldu, bu müşteride ne oldu gibi müşteri bazında girildiği, iş bazında detayların konuşulduğu, aynı zamanda segmentin hem portföy bazında hem de segmentin toplam bazda nereden nereye gittiği konusunda iyi bir analiz ve yapılmış olan uygulama planlarının performansının ölçümlemesinin yapıldığı toplantılardır. Burada işlerin yolunda gitmediği kalemlerde şube müdürünün mutlak suretle ekip bu neden gitmediğine dair konuyu portföy yöneticisi arkadaşıyla konuşması ve ona ilişkin olarak bir e, aksiyon alması başarıya hizmet edecektir. Burada şube müdürünün yönetmenin kendi e, konusunu çözemediği noktada ben senin için ne yapabilirim, sana nasıl yardım edebilirim, yönlendirme, gerekiyorsa yardım etme, e, gerekli konularda yardımını gösteriyor olması da e, başarıya hizmet edecektir.